Bir fonksiyonun bir veya birden fazla girdiyi alıp çeşitli işlem kurallarından geçirip bize bir çıktı verdiğinden bahsetmiştik. Bu konsept bağlamında şimdi tanım kümesi ve görüntü kümesinden bahsedelim. Tanım kümesi bu fonksiyonun alabileceği bütün girdilerin, bu x girdisinin alabileceği bütün değerleri içeren kümeye deniyor aslında. Görüntü kümesi de bu fonksiyonumuzun çıktısı olan y'nin alabileceği bütün değerleri içeren kümeye deniliyor. Hemen basit bir örnek üzerinden gösterelim. Elimizde reel sayılarda tanımlı tx eşittir 2x eksi 5 diye bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun tanım ve görüntü kümelerini bulalım. Tx eşittir 2x eksi 5'e y diyelim. Girdiğimiz x, çıktığımız y olacak. X'i de bu kurala göre işlemden geçiriyor fonksiyon. Şimdi bu fonksiyonun tanım kümesi bütün gerçek sayılar. Bu da şu şekilde veya eksi sonsuzdan artı sonsuza şeklinde gösterilebilir. Neden bütün gerçek sayılar? Çünkü burada gördüğümüz girdi x olan tanım kümesi demiştik. Tanım kümesi girdiğinin bulunduğu küme. X yerine biz aklımıza gelen her sayıyı koyabiliriz. Burada hiçbir engel yok. Herhangi bir sayıyı koyduğumuzda bu fonksiyon rahatlıkla onun iki katını hesaplayıp ondan 5 çıkarıp y'ye eşit diyecektir. Dolayısıyla fonksiyon bütün gerçek sayıları girdi olarak kabul eder. Dolayısıyla tanım kümesi bütün gerçek sayılar. Peki bunun görüntü kümesine, yani y'mizin, çıktımızın alabileceği değerler ne? Şimdi x'i alıyor fonksiyon, işlemden geçiriyor, çıktı veriyor. Bu y'nin şimdi alabileceği değerleri merak ediyoruz. Tx eşittir 2x eksi 5. Buna y diyorduk. Bu durumda 2x eşittir y artı 5 olur. X ise y artı 5 bölü 2. Şimdi x'i y cinsinden yazmış olduk burada. Ve biz yukarıda ne dedik? Tanım kümesi bütün gerçek sayılar. Yani bu x bütün gerçek sayıları alabilir değer olarak. Şimdi şöyle düşünelim. Karşımızda x var ve bu bütün gerçek sayıları değer olarak kabul edebiliyor. O halde y ne olur? Aslında y de bütün gerçek sayılar olur, değil mi? Çünkü buraya x yerine koyabileceğimiz her gerçek sayıya karşı biz basit bir işlem yaparak, yani o sayıyı 2 ile çarpıp 5 çıkararak y'yi bulabiliriz. Veya aklımıza gelen bütün gerçek sayılar kümesinden aklımıza gelen herhangi bir sayıyı y'nin yerine koyup O sayıyı 5 ile toplayıp 2'ye bölüp x'i hesaplayabiliriz ki x de bütün gerçek sayılardan geliyordu. Dolayısıyla bizim görüntü kümemiz de aslında gerçek sayıların tamamı oluyor. Yani eksi sonsuzdan artı sonsuza oluyor. Şimdi x yerine bunu koyalım. X'i y cinsinden bulmuştuk. T y artı 5 bölü 2'yi hesaplayalım. Ki burada y artı 5 bölü 2 x aslında. Kural neydi? Girdiği 2 ile çarp, ondan da 5 çıkar. Girdiğimiz y artı 5 bölü 2, bunu 2 ile çarpacağız ve 5 çıkaracağız. 2 çarpı y artı 5 bölü 2, 2'ler birbirini götürür, y artı 5 kalır. Y artı 5 eksi 5, 5'ler birbirini götürür, y kalır. Gördüğünüz gibi gerçek sayılar kümesinden aldığımız herhangi bir x değerini koyduğumuzda bu fonksiyona bir y değeri alıyoruz. Dolayısıyla bu y değeri de bütün gerçek sayılar kümesinde tanımlı olması lazım. Bu sebeple görüntü kümemiz bütün gerçek sayılardır. Onu da R veya eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bu şekilde gösterebiliyoruz. Bu durumda tx fonksiyonu kısaca bazı matematik tekstlerinde bu şekilde gösterilebilir. Yani ne demek istiyor? Tx fonksiyonu var ve bu tx fonksiyonu gerçek sayılardan gerçek sayılara tanımlı. Yani x de bütün gerçek sayılardan geliyor. Çıktısı da bütün gerçek sayılardan geliyor. Ya da eksi sonsuzdan artı sonsuza bir değer alıp yine bu değeri işlemden geçirdikten sonra eksi sonsuzdan artı sonsuza bir değer veriyor bize. Şimdi biraz daha ilginç bir örnekle devam edelim bu konuya. Burada gördüğünüz gibi bir karekök fonksiyonu var. Karekökle ilgili bilmemiz gereken ne? En önemli mevzulardan biri nedir? Karekökün içi negatif olamaz. Çünkü bu fonksiyonların hepsinin gerçek sayılarda tanımlı olduğunu varsayıyoruz şimdilik. Kompleks sayılar da var ama şu an konumuz bu değil. Dolayısıyla örnek olarak gösterdiğimiz bütün sayılar fonksiyonlar gerçek sayılarda tanımlı. Şimdi f de gerçek sayılarda tanımlıysa bu durumda bu karekökün içi negatif olamaz. Çünkü negatif sayının kökü yok gerçek sayılarda. Negatif bir sayının karekökü gerçek değildir. Fa gerçek sayılarda tanımlı olduğundan karekök içindeki eksi 2 artı y artı 7 ifadesinin negatif olmaması gerekiyor. O halde bunu matematiksel olarak şu şekilde yazabiliriz. Eksi 2 artı 7 büyük eşit 0. Negatif olmaması gerekir dediği için eşit diyoruz. 0 da olabilir demek o.
Bu durumda 2a küçük eşittir 7 ve a küçük eşittir 7 bölü 2. Yani bu ne demek? A sayısını 7 bölü 2'den küçük eşit olacak şekilde seçtiğimiz sürece bu karekökün içi 0 veya 0'dan büyük bir şey olacak. Dolayısıyla bu fonksiyon bize hiçbir sorun çıkarmayacak. Yani aslında biz bu fonksiyonun tanım kümesini bulduk. Tanım kümesi neydi? A değerinin alabileceği bütün değerleri içeren küme. A değeri de 7 bölü 2'den küçük veya eşit olmak suretiyle her sayı olabiliyor dedik. Burada bu sonucu bulduk. Bu durumda tanım kümesi 7 bölü 2'den küçük eşit bütün sayılar. Bütün gerçek sayılar. Onu da A elemandır. Yani A bu kümenin elemanıdır şeklinde yazıyoruz. Eksi sonsuzdan 7 bölü 2'ye kadar. Burası K köşeli parantez dikkat ederseniz. Çünkü 7 bölü 2 dahil. Çünkü A 7 bölü 2 değerini alabilir. A 7 bölü 2 değerini alırsa ne olur? Eksi 7 artı 7'den burası 0 olur. F A 7 bölü 2 eşittir 0'dan tanımlı bir ilişki bulmuş oluyoruz yine. Burası da dahil değil diyoruz. Çünkü eksi sonsuz bir sayı değil. Bu sonsuza kadar giden negatif yönünde sonsuza kadar giden sayıları tanımlıyor bu. Ucu açık, sonsuza kadar gidiyor bu taraf. Tanım kümesini bu şekilde bulduk. Bu durumda görüntü kümesi nedir? Görüntü kümesi de ne olacak? Fa eşittir y dediğimizde o y sayısını alabileceği bütün değerleri içeren küme olacak değil mi? O zaman fa buydu. Eşittir y diyelim. Ve bunun sıfırdan büyük eşit olduğunu söylemiştik değil mi? Çünkü karekökün içi sıfırdan küçük olamaz. Yani y sıfırdan büyük eşit olacak. A'yı bu aralıkta seçtiğimiz sürece bize anlamlı bir y sayısı verecek ve bu sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olacak. Sonsuza kadar gidebilir. Aslında şu anda görüntü kümesini biz bulduk. Ne demek? Y'nin alabileceği bütün değerler nedir? 0 veya sıfırdan büyük olan sonsuza kadar giden bütün gerçek sayılar. Görüntü kümesi aslında bu. Ama gelin normal matematiksel yöntemle bir değerlendirelim bu fonksiyonu. Şimdi iki tarafın karesini alalım. Eksi 2 artı y 7 eşittir y kare oluyor değil mi? Bu durumda a ne oluyor? Y'yi bu y kareyi bu tarafa atıp 2a'yı diğer tarafa attığımızda ve 2'ye böldüğümüzde 7 eksi y kare bölü 2 oluyor. Şimdi a bu aralıktaydı değil mi? Şimdi burada dikkat ederseniz y kare var. Y kare hiçbir zaman negatif olamaz. 0 veya sıfırdan büyük olacak. Çünkü bir sayının karesinden bahsediyoruz. Bu durumda eğer a buna eşit ise ve bu ifadeye eşit ise gelin a'yı fa fonksiyonunda tekrar koyalım yerine. A'yı yalnız 7 eksi y kare bölü 2 olarak yazıyoruz. A'yı y cinsinden bulduk çünkü.
Bu durumda kural neydi? Eksi 2 ile çarpıyoruz girdiği. Ona 7 ekliyoruz ve karekökünü alıyoruz. Aldık. Eksi 2 çarpı şu sayıyı artı 7 diyoruz. Bu ikiler birbirini götürüyor. Eksi ile çarptığında eksi 7, y kare artı oluyor. Burada da artı 7 var. 7'ler de birbirini götürecek. Ve kök y kare kalacak. Bu kök y kare aslında dışarı ne diye çıkar? Eksi y veya eksi y veya artı y diye çıkar, değil mi? Yani iki kökü olur. Ancak biz bunu y diye çıkarıyoruz. Çünkü y'nin negatif olmadığını biliyoruz. Y bir pozitif sayı. Dolayısıyla karesini karekök içine aldığımızda da aynen pozitif sayı olarak çıkar. Burada çünkü y'nin sıfırdan büyük eşit olduğunu söylemiştik. Yani yukarıda gördüğümüz tanım kümesinden aldığımız bir a'yı kullandığımızda bize bir y sayısını veriyor. Dolayısıyla ve y'nin de sıfırdan büyük eşit olduğunu biliyoruz. Tek sınırlama bu. O zaman tanım kümesi daha önce de söylediğim gibi negatif olmayan bütün gerçek sayılardır. Çünkü 7, 0 veya sıfırdan büyük her sayıyı alabiliyor. Bu durumda 7 elemandır. Ne? 0 negatif olmayan dedik. 0'ı kabul ediyoruz. Köşeli parantez. Sıfırdan artı sonsuza kadar bütün sayılar dedik. Bu durumda y, f, fa fonksiyonunu nasıl tanımlayabiliriz matematiksel olarak? Fa öyle ki eksi sonsuzdan 7 bölü 2'ye kadar olan bütün sayıları alabiliyor girdi olarak ve çıktı olarak sıfırdan sonsuza kadar olan sayıları verebiliyor. Fa'nın tanım ve görüntü kümeleri bunlar.